Sabaha kadar durursan ayakta. Sana bir çağırsam hı hı dersin gene bak. Bak uşak değil bu ben bak.
Dik şunu aldı.
Ha benim bidemden düştü, ha bidem değildi.
Midem de miydi?
Arayayım.
Oğlum yorgan değil bu şey ama bu.
Vay midem de, yanayım midem.
Haydi da.
Ey oğlum ha böyle yaparmış. Koyun midemi de bağlarım, kazaklandı midemi.
Zırh kanka.
Ha bu çok o güme. Abi ben ara gideyim, çok yere çubaya çok ma kopa, duodun yok farla koma. Ben ara gideyim.
Ne, en son ne dedi ben anlamadım.
Çubaya çok ma kopa, duodun yok farla koma.
Allah'tan yere dökme dedi aman hep. Hepsini yere döktüm kanka.
Aka gel.
Poz ver abi. Çekiyorum. Bir dakika la bir dakika. Tamam abi.
Fotoğraf, fotoğraf çekiyorum.
Videoda mı?
Majör depresyon, depresyon bunalım, bipolar bozukluk, şizofreni.
Sobayı sikeyim ya.
Haydi yiyelim.
Anları aldı, katladım onları hepsini. Beş.
Türkçe konuş ama da kanka. Kav kav kav. Hamları kaldır da. Sigarayı kim aldı kanka?
Bilmiyorum.
Kan.
Altın kara altın kara.
Beyler o terlikleri uzatsanıza bu tarafa.
Benim botum nerede?
İşte aa bu da ters tutar bir tek
Var mı orada?
Laslarımı attım oraya yıkadım.
Ha tamam abi. Ulan. Tamam tamam, eşi var orada.
Aa bu benim laslarım var burada değil mi?
Eşi var orada. Bu sağ. Bu da sağ. Bu da sağ. Oğlum bunların hepsi niye sağ? Ha bu sağ, bu da sağ, bu da sağ.
Gel uyan oğlum, bunları eve gel.
Çakmak var mı?
Miau!
Sana çakmak mı lazım?
Duran,
Dur. Ya da yardım et bize.
duran terim güzel.
Bekle. Yok.
Bedran, ha bunu alıp daha o şeye koy.
Havle nasıl çıkıyor?
Yarrağın gibi.
Patlar patlar. Aşırı deri. Oğlum bundan orada ne işi var amına koyayım? Hey Osman.
Ne biz getirdik lan.
Ha bunu sakın unutmayın ha burada.
Yapma oğlum. Yap.
Kırılıyor ama dokundum kırıldı.
Burada bir sürü bardak kırıkları ha.
Osman o közde de var ya, biliyor musun?
Ben de bu kırdım bir tane.
İbrahim abi.
Ha.
Sucuk bu. Abartı ateşe gerek yok.
Al kediyi aldın al.
Abi onu öldüreceğim onu ya.
Çöpe atsana amına koyayım.
Az kaldı. Dünden beri ya.
Kombin çek.
Ne istiyor?
Tayak tayak.
Bak kedi araya çıkmış.
Tayak istiyor.
Yardan bağırıyormuş.
Tam da ne istiyor tam olarak?
Kedi mi?
Evet.
Şu an şey istiyor.
Ey gidi oğlum, tayak istiyor, tayak. Oy.
Bekle oğlum, açsınlar kapıyı. Ha burada mı?
Evet. Çal, kapıyı çal. Amına kapıyı çal dedim abi.
Mö.
Açsana o kilidi.
Ah, açılıyormuş oğlum.
Oğlum tezek nasıl kokuyor amına koyayım.
Oğlum
Ana baksana.
Oğlum abi sigara yerinden.
Maşallah.
O büyük var ya.
Maşallah teyze. Çok inek kaç kilo?
Ha?
Kaç kilodur abi? Kaç kilodur? Çok büyük.
Büyük mü?
Büyük büyük.
Nasıl alacaksın onu?
Maşallah maşallah.
yirmi yıllık var mı?
Fazla fazla fazla.
Benden büyük ha.
Bu.
Ama şunun ağzını babaannem yap dedi. Hako sen çıksan oraya,
Hadi çal,
Kanka
botlarım var.
Turan.
siksen çıkmam oraya ben.
Havlu çevireceğiz. Git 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 git.
Aa bak gördün mü?
Hako çık çık.
Kanka çık şununla ya.
Çevir yürü.
Oğlum botum var bize bak.
Te Oğlum sadece şey yapacaksın.
Oğlum köy şeysi var onda. Köy ayakkabısı var.
Kafasını çevireceksin odunla.
Oğlum bu ne anlar ondan? Hiç yaptım öyle bir şey.
Yaptın mı?
Yapmadım hayatımda.
He.
Benim ev hep kaloriferliydi.
He. Bu da uşak uşak. Hiç yapmadım şey.
Hako.
İş başında.
Oğlum sen ne işsiz adamsın, anı yapamıyorsun.
Uğraşmak istemedim. Daha yeni doğalgaz kullanmaya başladı. İki ay oldu ama.
Oğlum doğalgaz patlar kullanmayı.
Ben seni çekeyim mi? Şuradan gel dağ komandosu gibi.
Al al. Al. Ama netle. Yakı abiyle lensiyle oynayınca netliyor. Oğlum.
Dur dur. Gelme. İlk defa kamera gören ben amına koyayım. Gel.
Şey var.
Ayık olun beyler, burada dağ komandası var. Az önce iki leş aldım yukarıda.
Lütfen bana dağ- Yukarıda şey var bak. Yukarıda diyorum. Alabilir miyim?
Al da oğlum.
Yerotte.
Yiyebilir miyim Osman?
Sok bakayım ağzına, yiyebilir misin?
Mükemmel.
Ya koy ye.
Önüne damlıyor.
Çek çek Mustafa abi çek.
Onun ne avradını bak nasıl gömüyor bak bak. Kendi elliyor kanka.
Çok yakınlaştırdım Burak.
Avleyi.
Biraz da uzaklaştır.
Artık benim sorunlu çocuk olduğumu düşünüyorlardı. Olduğum kişi yüzünden.
Yani bunu hep söylüyorum ama uyumuyorum bazen gerçekten.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
E bize yapılan ortada. E nasıl olacak abi? Nasıl olacak yani? Ha bu kadar mı kolay ya? Nasıl abi ya?
Ama dedi sen bütün iyi özelliklerini çok kötü yerlerde kullanıyorsun dedi. O yüzden, o yüzden kötü bir insansın. Benim tam tanımımdır abi. Ben bütün iyi özelliklerimi cesaretli olmayacak yerde cesaretli olurum. Adaletli olmayacak, olmamam gereken yerde adaletli olurum. Tutamam kendimi. Huyumdur bu. Ben böyle bir adamım.
Ben yalnızız. Yalnızım dediğim zaman çok şey ifade ettim de çok anlamadılar. Arkadaşlar eğer güçlü olmazsanız size herkes dokunur. Az dokunur, çok dokunur ama dokunur.
Kubaya tokma kopa tuodun yukarı koma.